Kartları şu şekilde yayıyorum. Düşündüğünüz karta odaklanmanızı istiyorum. Zihninizde düşündüğünüz kart. Bir iskambil gösterisi sundum. Bu oldukça sıra dışıydı çünkü sihirbazlık gözlere hitap eden bir sanat. Fakat benim yaptığım iskambil numarasında ben tamamen kör bir insana sihirbazlık yapmaya çalıştım. Bunu çok sevdiler. Bütün desteği üstüne bırakacaksınız daha sonra. Şimdi simgesine geldik. Maça ise bir kart sayacaksınız. Kupa ise iki kart. Sinek ise üç kart ve karo ise dört kart sayacaksınız. Tekrar desteği üstüne bırakacaksınız ve deste masada kalacak artık. Acun Bey, seçtiğiniz yani zihninizde düşündüğünüz kart kupa dokuz muydu?
Doğru.
Gösterinin başında ifade ettiğim gibi bu numarayı bir kör insana yapıyorduk. O insanın zihninde herhangi bir simge, renk, sembol ya da yazı yoktu. Onun zihni bomboştu. Aynı bu kart gibi. Merhaba.
Özgür hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Sağ olun.
Bu akşam bizi neler bekliyor?
Ee, bu akşam sizlere üç tane özel gösteri hazırladım. Bunlardan iki tanesi close-up yani yakın mesafe gösterileri sihirbazlık. Bir tanesi de finalde yapacağım keyifli bir illüzyon numarası olacak. Başlayabilirim isterseniz.
Tabii buyurun.
Kart mı?
Merhabalar.
Merhaba kardeşim, nasılsın?
Merhaba, sağ olun. Ee, burada olmak gerçekten heyecan verici. İlk turda hazırladığım iskambil gösterisi oldukça sıra dışıydı ve sizler tarafından da çok beğenildi. Bugün de yine bir iskambil gösterisi hazırladım. Fakat bu daha neşeli ve daha komik bir iskambil gösterisi. Bunun için ben şöyle kartlarımı çıkartayım. Ee, Murat Bey, lütfen sizden bu paketi karıştırmanızı istiyorum. Özge Hanım, lütfen siz de bu paketi karıştırır mısınız? Acun Bey, sizden de rica etsem bu paketi karıştırın lütfen.
Ben kaçtım o zaman. Kendine çok iyi bak.
Eser Bey, siz...
Bana, bana vermedin?
E, yok, size bu numaranın en güzel objesini vereceğim. En şirin ve en, en anlamlı objesi. Çünkü bu obje bu numaranın bir numaralı <laughs> objesi.
Tuvalet pompası la.
Tuvalet pompası değil. Bu pompanın bir ismi var Eser Bey. Bu Pi.
Sibop. Ne?
Pi ismini verdim ben buna.
Pi mi?
Birazdan e, çok daha iyi anlayacaksınız Pi ismini. Siz lütfen siz de buna bakın.
Pi pompası.
Çok şirin bir pompa bu. Pi.
Temiz mi bu?
Çok temiz.
Biz niye?
Kesinlikle sihirbazlık dışında kullanılmadı. Emin olabilirsiniz.
Ben de alayım.
Ay o ne tatlı bir pompa.
Yalnız nasıl yakıştı, nasıl yakıştı?
Ay çok yakıştı.
Bu Pi'nin kendinden özelliği sihirli bir gücü var. Nasıl mı? Göstereyim ben size.
Buyur abi göster.
Gördüğünüz gibi şöyle sihirli gücü sayesinde bütün objeleri havaya kaldırabiliyor.
Enteresan.
Evet, hatta hmm. telefonunuz varsa telefonunu bile kaldırabiliyor. Biz bunu sihirbazlıkta nasıl kullanıyoruz? Şöyle göstereyim size. Bir tane kartı şu şekilde havaya kaldırabiliyor. Hatta yan yana üç tane kartı koyduğumda Dediğim gibi kendinden sihirli.
Hmm.
Hatta bütün desteği şu şekilde tutup kaldırabiliyor.
Sen Pi'ye bak ya.
Evet, neden pi? Şimdi söyleyeceğim size. Çünkü pi'nin sayılarla arası çok iyi. Murat Bey, bana bir ile on arasında bir sayı söyler misiniz?
Yedi.
Neden yedi?
Ne bileyim.
İçinizden geldi, doğru mu? Bütün desteği kaldırmıştık.
Bana ne?
Hatta tek tek kartları kaldırmıştık. Murat Bey, sizden pi'ye yedi diye fısıldamanızı istiyorum.
Yedi.
Bakın şimdi izleyin. Pi desteğin üstünden biraz kart kaldırdı. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve tam da
Aa.
Vay.
yedi tane kart. Özgü Hanım, sizden de on ile on beş arasında bir sayı söylemenizi istiyorum.
On dört.
Neden on dört?
Bilmem, aklıma geldi.
Aklınıza geldi. Teşekkürler. Ben de şöyle desteği karıştırayım. Sizden de aynı Murat Bey gibi on dört diye fısıldamanızı istiyorum.
On dört.
Bravo. Bakın şimdi izleyin.
Nasıl ya?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve tam da on dört kart.
Vay.
Tam da
Ya yemin bu pi ile üniversite sınavına hazırlanırdım ben. İyiye bak sen ya.
Test ettim.
evet.
Pi'ye bak.
İyi sayısı mı?
Pi'nin başka bir özelliği de e, zihin okuyor olması.
Boyu küçük ama.
Evet, gerçekten şaka yapmıyorum.
Hmm.
Murat Bey, ben kartları şu şekilde kestim. Siz de biraz daha alttan istediğiniz bir yerden kesin lütfen. O ters çevirin onu.
Alttaki bunu mu?
Bu, bu paketi komple ters çevirin. Yok, bu paketi komple, evet.
Ha, okey.
Ha, şunun üstüne koyalım lütfen. Teşekkürler. Ben kestim, sonra siz de aynen kestiniz. Bu kartlar e, artık açık olduğuna göre görmüyoruz bunlar. Bu sizin kartınız. Gelen ilk kapalı kart. Çünkü istediğiniz bir yerden kestiniz, doğru mu?
Evet.
Bakın buna lütfen.
Sana göstereyim mi?
Gösterin. Süper, tamam. Sinek dokuzu seçtiniz. Şöyle destenin arasına koyalım. Bakın kapatıyorum. Hiçbir el çabukluğu yapmadan da masanın üstüne bırakıyorum.
Evet.
İyi izleyin. Bu sefer destenin bayağı bir altından kesti. İlk kapalı kart sizin kartınız olabilir mi acaba? Sinek dokuz muydu?
Muhtemelen. Evet, Senk dokuzdu.
Sinek dokuz.
Vay.
Eser. Ne oldu? Pi'ye sallıyordun.
Pi pi.
Bana bu mu kaldı filan?
Teşekkür ediyorum.
Kaldı bu bende.
Hediye olarak isterseniz durabilir.
Harbi mi diyorsun?
Tabii.
Ya.
Hadi canım.
Hayda.
Dilerseniz e, geçen bölümde duymuştum hani hediye vermek böyle şeyler sakıncalı ama dilerseniz İskambil destesini de verebilirim.
Ha.
Ver abi.
Sağ, onu da alayım.
Ee, pet kalsın lütfen.
Alma çocuğu desin.
Ya bir şey yapamayacağım.
Pet.
Bırak ya, bırak elinde kalsın.
Ya ben evde pi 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 diye.
Ya ne yapacaksın sen böyle?
Ya bırak sen.
Al kardeşim bu. Oyun ne bozayım? Gerildi çocuk. Demek ki bir numara var, bir şey var. Yakalanacak.
Herhalde yani. Olsun.
O
Zaten.
Bence pi bize yalan söylemez.
kibarlıktan söylüyor.
O numara yapmıyor. Gerçek o.
Basit numaralar içinde gördüğüm en iyilerden biriydi.
Çok iyiydi ya.
Evet.
Muhteşemdi ya.
Çok güzeldi gerçekten.
Harbi söylüyorum bak, ciddi söylüyorum. Bunu mesela ben, bana bir ay ver düşüneyim bulamam. Nasıl yapıyor?
Nasıl oldu değil mi?
Çözemedin değil mi?
on dört dedi abi, şak on dört.
Yedi dedim buldu işte.
E, na, nasıl bu papağandan da iyi.
<laughs> Size bir şey söyle. <laughs> Size bir şey mana etmeye çalışıyor. Pardon. Lütfen.
Evet.
Sıradaki gösteri illüzyon tarihinin en eski numaralarından bir tanesidir. Hatta iki bin senesine, iki bin yılına kadar en eskisi olarak biliniyordu. Daha sonra yapılan araştırmalarda farklı bir numara olduğu ortaya çıktı. Türk illüzyon tarihinde ise, yani Osmanlı döneminde ise bu numara hokkabazlık olarak bilinmektedir. Şimdi size müzikle beraber hokkabazlık gösterimi sunacağım.
Az önce sunmuş olduğum klasik hokkabazlık gösterisini şimdi sizlere daha rahat, daha iyi görülmesi için büyük bir versiyonunu yaptım. Bunu sunacağım sizlere. Masayı da tam olarak yapıştırabilir miyiz? Teşekkürler. Bu gösteriyi yapmam için bana yardımcı olması adına da ben sevgili arkadaşım Mösyö Ali Volkan'ı ben sahneye davet etmek istiyorum. Volkan.
Neyi?
Monsieur Volkan mı?
Monsieur Volkan mı?
Mösyö. Hoş geldiniz seyirci Volkan, Volkan seyirci. Teşekkürler. Kapakları açalım lütfen Volkan.
Volkan, Volkan seyirci.
Ve seni de her zamanki gibi yakışıklı bir pozisyon alarak içeri almak istiyorum. Evet, teşekkürler. Volkan'ı da içeri aldıktan sonra ben de arkada duran platformun üzerine çıkıyorum. Gördüğünüz gibi burada üç tane plastik kova var. Gösterinin eski zamanlardaki adı bul karayı, al parayı. Üç tane plastik kova olduğunu söylemiştim. Bir numara kovanın, kovanın altında bir şey yok. İki numarada boş. Üç numaralı kovanın altında ise bir adet volkan kafası var. Volkan, rahat mısın içeride?
Hiç rahat değil.
Neden?
Acaba seni içeriye soksak rahat eder misin?
O zaman seni susturabiliriz. Gösterinin kuralı oldukça basit. Ben bu kovaları karıştırdığımda siz Volkan'ın kafasının kaç numarada olduğunu tahmin etmeye çalışacaksınız. Murat Bey, kaç numarada acaba?
Bir diyeyim.
Bir dediniz. İki numaraya bakalım. Yanıldınız. İki deseydiniz yanılacaktınız. Bir dediniz ve kesinlikle doğru bildiniz. Volkan, çok fazla canını yakmadım inşallah kovaları çekerken.
Ee, hokkaları çekerken biraz canım yanıyor.
Evet, o zaman kapatalım. Çünkü biraz daha işi <laughs> zorlaştırmamız gerekiyor. Şimdi biraz daha fazla ve biraz daha hızlı karıştıracağız. Kaç numarada acaba Eser Bey?
Bir.
Bir dediniz ve kesinlikle yanıldınız. Çünkü Volkan'ın kafası aslında üçteydi.
Hı.
Volkan, bu çok kötü bir efekti. Lütfen bir kez daha yapma bunu. Şimdi işin ucuna bir iddia koyalım mı? Ne dersiniz Özgü Hanım?
Buyurun.
Bir iddia girmek ister misiniz?
Buyurun.
Mesela evine.
Ev mi?
Ev, ev.
Tam olarak ne manada bir ev?
Yani araba da olur.
<laughs> Sen mi bana alacaksın, ben mi sana?
Ben alacağım eğer kazanırsanız. Başlıyoruz. Çok iyi ve çok dikkatli bakmanızı istiyorum.
Çünkü evet artık benim de kafam karıştı. Kaç numarada acaba?
Kabul etmiyorum iddiayı yalnız.
Tamam olsun. Şakasına.
İki.
İki dediniz ve iddiayı kaybettiniz. Gösterinin başında galiba sizi uyarmayı unutmuştum. Çünkü siz hangi rakamı söylerseniz söyleyin, kovaların hiçbirisinde Volkan'ın kafası çıkmayacaktı. Gözünüzden de gördüğüm gibi belki de Volkan'ın bu şekilde yatıyor olduğunu düşünebilirsiniz içeride. Ama işin en güzel ve en güzel özel kısmı da tam da burada. Çünkü masanın içinde başından beri Madame Gamze var.
Evet diyenler bir, hayır diyenler ikiye basıyor. Bir evet, iki hayır. Eser.
Ee, kardeşim sen hem sunum olarak da enerji olarak da e, bu iş için çok iyi bir adamsın yani. Çok doğru bir adamsın.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum o yüzden. Bu gösteri de çok iyiydi. E, Pi numarası çok güzeldi. Ya biraz bu kova meselesi biraz uzadı. Yani biraz daha zamanda...
Uzatmamaya çalıştım ama biraz
Evet yani acaba ondan mı kıssaydın tam bilemedim yani. Bu son döneme işte biraz daha kısa yapsaydın daha iyi puan alacaktın. Bence şu anda da fena almayacaksın inşallah. Ama tebrik ederim, bu iş için ideal bir adamsın.
inşallah. Teşekkür ediyorum.
Enerjin çok güzel yani.
Teşekkürler.
Özgü.
O ilk, evet ilk kart numarası gerçekten çok basit ve etkileyiciydi. Ee, ilk turun daha düşüktü, öyle hatırlıyorum. Enerji olarak da herhalde evet hayır vermiştim.
Siz hayır vermiştiniz.
Heyecandan falan ama bence şu an çok iyi ve gayet başarılı.
Ne? Özgü hayır mı vermişti?
Gayet başarılı.
Engelleyemediğin için memnun musun yani?
Yok, ben kimseyi engellemem zaten.
Yok.
Nasıl engelleme? Eğer biz sana uysak
Allah korusun birimiz, birimiz sana uysak bittik.
Yok yok, ben onlarda hep döndüm.
bittik, şu çocuğu göremeyeceğiz.
Nasıl döndü?
Evet'e döndüm hayırdan.
Her gün yeni bir şey var, Özgü var. Biliyor musun?
Teoriyle
Bugünkü teori, ben oralarda döndüm.
Bir vaka mı?
Keşke her gün yeni bir acun olsa.
Vay.
Vay.
Ama maalesef ben hep aynıyım, yıllardır hiç değişmedim.
Olmaz. Her, olmaz.
<laughs>
Olmaz. Sü sürekli, sürekli geçmişi taşıyamayız.
Gündeme göre değişmiyorum Özgü.
Sürekli.
Aynı. Özgü'den ben şunu bak, Eser şunu gördüm.
Ya. Ha.
Seyircilerimiz de bu sayede sıkılmıyor bak. Biz şimdi devamlı olarak niye hayır dedin, niye hayır dedin diyoruz ya. Hiçbirinde aynı cevap vermedi biliyor musun?
Ha.
Hepsinin sebebi var.
Ya hayvanlar aslında çok yetenekli, biz görememişiz.
Evet.
Ya ben kritik durumlarda zaten hayır demiyorum.
Finalde gör.
Ya da herkes yapabilir.
Evet.
Ya ben motive ettim. Benim sayemde buralara geldi.
Yok, o kadar demedim de.
Onda dedin.
Hayır, belki bir işe yaramıştır dedim.
Ben dedim hayır dedim diye hırslandı dedin.
Arka... Hayır, yarışmacı arkadaşım dedi ki o evet dedi, bu hayır beni biraz şey yaptı, hırslandırdı dedi falan.
Onun için demedim. Mesela ha, evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Hayırda bir hayır var muhabbet işte.
Hayırda bir hayır var tabii. Hayırda keramet var. Ayrıca ben buraya her gelen e, yarışmacı arkadaşıma aynı hayırı de söylemiyorum ki. Hepsi birbirinden farklı. Niye bir?
Hepsi başka hayırlar veriyorsun yani.
Evet.
Tamam.
Bir dediğimi ötekini aynı kategoriye koyar mıyım? Öyle şey olur mu? Hepsi birbirinden ala, birbirinden alakasız ayrı ayrı yetenekler sergileyen insanlar.
Peki.
Bir şey söyleyeceğim. Bugün sen bir hayırın vardı. Ben söylemişim ya da biri söylemiş, fark etmez. Gayet başarılı bir şov sergiledin. Üstüne koymuşsun, geliştirmişsin kendini. Fark etmez kimin söylediği hayırı. Eğer bir lokma işe yaradıysa...
Ben seyircilerimize sormak istiyorum. Bu şovu beğendiniz mi? Peki ben, Murat ve Eser olmasaydık siz seyredebilecek miydiniz? Başka sorum yok.
Uydurmayın ya!
Nasıl uydurmayı?
Nasıl öyle? Hayır desek
Ne
İki
izleyemeyecekler.
alakası var?
hayıra geçemiyor ya.
Hayır canım, ben o zaman...
İki hayıra geçemiyor.
Ya kaç?
Birimiz desek ki bu çocuk bir daha
Hayır. Ne
Geçemeyecekti yani.
gitti ya.
zaman beni ikna edemediniz evet'e dön?
Aa bak bak çok edemedik,
Oldu oldu.
Kaç kere ettiniz?
çok edemedik, çok edemedik.
Oldu oldu. İkna,
Hayır.
Hayır hayır.
Onun M T R'sini yaparım da.
ikna edememiz oldu.
Yani birimiz sana uysak, birimiz eskaza senle aynı fikre girse çocuk bitti.
Evet.
Peki yüzdemizi alıyoruz. Özgür'e yüzde kaç?
Özgü'ye rağmen.
Evet demiş. Özgür'e rağmen Özgür'e yüzde kaç evet demiş.
Teşekkür ederim.
Ee, Özgür gitmeden arada kaynadı.
Teşekkürler.
Bence sahnedeki iki şovdan biri fazlaydı. Benim şahsi görüşüm. Hani bu şovlarda buradaki çok etkileyiciydi. Hepimiz ciddi şaşırdık. Ee, şaşırtanları ön planda tutup birinden taviz verirsen senin için de daha iyi olur diye tavsiyede bulunuyorum.
Sağ olun.
Alkışlarla kulise alıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Sonuçları bekleyeceğiz.